Emevi Camii, İslam dünyasının en eski ve en etkileyici dini yapılarından biri olarak tarihi, mimarisi ve manevi anlamıyla derin bir öneme sahiptir. Şam'ın kalbinde yer alan bu cami, Emevi Halifesi 1. Velid tarafından 705-715 yılları arasında inşa ettirilmiştir ve İslam mimarisinin ilk büyük anıtlarından biri olarak kabul edilir. Caminin bulunduğu alan, İslam dininden önce farklı inançlara hizmet etmiş kutsal bir yerdi. İlk olarak Roma döneminde Jüpiter Tapınağı, ardından Bizans döneminde Hristiyanlara ait bir kilise olarak kullanılmıştır. Bu tarihsel katmanlar, Emevi Camii'ni bir medeniyetler mozaiği haline getirmiştir. Caminin içindeki en dikkat çekici unsur, Hazreti Yahya'ya ait olduğu düşünülen kutsal bir türbedir. İslam inancında peygamber olarak kabul edilen Hazreti Yahya, Müslümanlar için önemli bir manevi şahsiyettir. Türbenin caminin içinde yer alması, burayı Müslümanlar kadar Hristiyanlar için de kutsal bir mekan haline getirmiştir. Bu durum, caminin sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda dinler arası bir bağ kuran evrensel bir alan olduğunu gösterir. Ayrıca İslam eskatolojisine göre kıyamet günü, Hazreti İsa'nın gökyüzünden Şam'a inerek Doğu minaresine geleceğine inanılır. Bu inanç, caminin manevi önemini daha da artırır ve burayı İslam'ın geleceğe dair öğretilerinde eşsiz bir yere taşır. Müslümanlar için Emevi Camii, aynı zamanda bir birlik ve güç sembolüdür. İslam mimarisinde mihenk taşı kabul edilen cami, zengin süslemeleri, altın mozaikleri ve bitkisel desenleriyle sanatsal anlamda İslam estetiğinin doruk noktalarından birini temsil eder. Şam'ın İslam dünyasındaki önemli konumu düşünüldüğünde, bu cami Müslümanlar için sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda İslam medeniyetinin gücünü ve kültürel zenginliğini yansıtan bir abide olarak görülür. Caminin planı, daha sonra inşa edilen birçok İslam eserine ilham kaynağı olmuş ve İslam dünyasında mimari anlamda bir standart oluşturmuştur. Emevi Camii'nin avlusu ve ibadet alanı, İslam'ın toplumsal ve manevi yönlerini bir araya getirir. Büyük avlusu, Müslümanların toplandığı ve birlikte ibadet ettiği bir mekan olarak sosyal bir buluşma noktası işlevi görürken, iç mekanındaki detaylar, Allah'a olan bağlılığı ve İslam sanatının inceliklerini gözler önüne serer.
Caminin bu özellikleri, onu sadece Şam'ın değil, tüm İslam dünyasının manevi merkezlerinden biri haline getirir. Sonuç olarak, Emevi Camii'nin manevi önemi, peygamberlere ve kutsal emanetlere olan bağlantısından, mimari ihtişamından ve İslam tarihindeki derin köklerinden kaynaklanır. Müslümanlar için bu cami, sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda kültürel ve dini bir miras, birlikteliğin ve inancın somut bir sembolüdür.